Çocuklar merhaba. Sosyal bilgiler konularımız bittiği için biz yine en baştan itibaren bir tekrar yapacağız. Ve tabii ki ilk konumuz hangileriydi? İletişim ve insan ilişkileri. Yani birinci üniteden itibaren başlıyoruz. İletişim benimle başlar. Başlığımız da bu. Ama iletişim nedir? İletişim, duygu, düşünce ve bilgilerin her türlü yolla başkalarına iletilmesi. İletişim insanlar arasında olabileceği gibi hayvanlar arasında da olabilir. Bunun yanı sıra insanlar ile hayvanlar da iletişim yine kurabilirler. İnsanlar arası ilişkilerde iletişim en önemli araç. Birlikte yaşamanın en önemli aracı olan iletişim günlük hayatımızda, ailemizle, yolculukta, alışverişte, okulda ve pek çok yerde kullandığımız anlaşma araçları bütününe verilen isim. Yani bu iletişime baktığımız zaman e, direkt konuşma da olabilir, el kol hareketleri de olabilir, yine kaş göz işaretleri de olabilir. Her çeşit biz bir çeşit derdimizi anlatabiliriz, iletişime geçebiliriz. İletişimi etkileyen olumsuz davranışlar var. Çok konuşmak ve cevap hakkı vermemek. Diğer taraftan her zaman sen diliyle konuşmak. Tabii sen dili ve ben dilini de daha sonra açıklayacağız. Emir vermek, suçlayıcı bir dille konuşmak, yönlendirmek, öğüt vermek, teselli etmek. Bunlar hepsi iletişimi etkileyen olumsuz davranışlar olarak karşımıza çıkıyor. Burada da iletişimi etkileyen baktığımız zaman belli başlı işaretler var. Yani biz el işaretlerimizle, kol işaretimizle, parmakla, yine elimizi kafamıza koymamız, çenemizin altına, nereye koyduğumuz zaman hepsi birer iletişimdir. Bir de iletişimi etkileyen olumlu davranışlar var. Tabii sen dili olumsuzdu, ben dili ise burada olumlu. Suçlayıcı ve kırıcı olmamak gerekiyor. Konuşmaktan çok dinlemeyi tercih etmek. Sabırlı olmak. Başarılı ve iyi iş yapanları tebrik etmek. Açık ve net olmak. E baktığımız zaman ders anlatılırken mesela başka bir şeyle ilgilenmek öğrencilerde e, güçlüklere de neden olabiliyor. E, o yüzden baktığımız zaman iletişimde farklı şeylerle uğraşmamak da gerekiyor. Başkalarıyla alay etmemek gerekiyor. Olumlu, olumsuz faktör pek çok etkili faktörü de biz söyleyebiliyoruz.
Tabii sözlü ve yazılı iletişimde en etkili faktörler arasında da dil geliyor. Tarihe yön veren kişilere bakıldığında dili etkili bir şekilde kullandıkları görülüyor. Etkili bir iletişim için söylediklerimizin açık, net ve anlaşılır olmasına dikkat etmeli ve konuşmacıyı da can kulağıyla dinlemeliyiz. Yine kendimizi iyi bir şekilde ifade etmek ve karşımızdaki kişiyi daha iyi anlayabilmek için kelime dağarcığımızın geniş olması gerekiyor. Kelime dağarcığımızda çok kitap okumaktan geçiyor tabii ki. Ne kadar kitap okursan o kadar kelime haznesi de gelişiyor. Ses tonu, söyleyiş şekli iletişimde önemli. Örneğin gelir misin bir nezaket ifade ederken çabuk yanıma gel ifadesi de bir emir cümlesi ve ses tonu ve söylenme şekline göre kızgınlığı ifade ediyor. İkisinde de sen kişiyi çağırıyorsun. Ama birini rencide etmeden kibar şekilde çağırırken diğerini ise tamamen kırıcı bir şekilde çağırıyorsun. O da iletişimde çok olumlu bir durum olmuyor. O yüzden iletişimde ne yapacaksın? Az söyleyeceksin, çok dinleyeceksin. İki dinleyeceksin, bir söyleyeceksin. Can kulağıyla dinleyeceksin ve bu sözler dinlemenin önemini de ifade ediyor zaten. Geçelim iletişimden empatiye. Empati, bir insanın kendisini karşısındakinin yerine koyarak onun duygularını ve düşüncelerini anlamasıdır. Tekrardan empati neymiş? Bir insanın kendisini karşısındakinin yerine koyarak onun duygu ve düşüncelerini bir çeşit anlaması, yaşamasına biz empati ismi veriyoruz. İletişim engelleri, yine burada neler var? Ön yargılar, isim takma, lakap. E, maalesef e, çok yaygın olarak bunlar kullanılıyor. Tehdit, sıkça soru sorma, emir verme, eleştirme, sen dili, bunlar hepsi iletişimi engelleyen sıkıntılar. Dil, insanlar arasında anlaşmayı sağlayan, kendine özgü yasaları olan ve ancak bu yasalar çerçevesinde gelişen, temeli bilinmeyen zamanlarda atılmış seslerden örülmüş bir anlaşma sistemi. Ve dilin de özelliklerine aşağıda bakalım. Dilin özellikleri neler? Dil, Gelişmiş bir iletişim aracıdır. Dil, seslerden oluşmuş bir çalışma sistemi. Dil, düşünce ve zekanın bir yansımasıdır. Dil, canlı bir varlıktır. Dil, sosyal bir varlıktır. Dil, bir ortak nokta ve kültür öğesidir. İşte dilinde baktığımız zaman pek çok özelliği var. Kitle iletişim araçlarının insanlar arası etkileşimdeki rolü. Tabii ona da geçmeden önce iletişimle ilgili birkaç cümle daha kurmamız iyi olacaktır. Sen dili dedik, ben dili dedik burada. Mesela bir ben diline örnek verelim. Ben dili neydi? Duygu ve düşüncelerin birinci tekil şahıs ağzıyla ifade edilmesi. Yani ben sözcüğünün kullanılması daha etkili hale geliyor. Yani örnek, niye geciktin diye bir soru sorduğumuz zaman niye geciktin? Yerine geciktiğin için sana bir şey oldu diye ifade diye şey, endişelendim, kaygılandım, seni çok merak ettim gibi ifadeler kullanılması. Bu yine ben diline örnek. Tabii faydaları ne peki ben dilinde? Kişinin suçluluk duygusu içine girmesini engelliyor. Kişi kendisini savunmaya yöneltmez. Yine davranışlarını sergileyen kişiye değer verildiğini hisseder. Kişiyi yaptıklarından dolayı düşünmeye yönlendiriyor. Yine muhatap olan kişinin dikkatlice dinlenmesini sağlar. İnsanlar arasında sorunların azaldığını sağlayarak iletişim sağlıklı ve güçlü olmasını sağlıyor. Ben dili yine iletişimde yapıcı ve olumlu bir etkiye sahipken sen dili ise tamamen yargılayıcı ve suçlayıcı etkiye sahip. Çözüm üretmekten çok işi bozan bir dildir. Sen dili dendiği zaman. Empatiye bakalım. Empati ise hani biraz önce söyledik, kişinin kendisini yerine koymasıydı. Başkasının yerine koyduğu zaman da empati gerçekleşmiş oluyor. Örneğin yani bir olay karşısında üzülen bir kişinin yaşadığı duyguyu anlamaya çalışmak, yardımcı olmak. Aynı olayın kendi başımıza gelmesi durumunda yaşanan duyguların hissedilmeye çalışılması. Örneğin senin e, ders çalışman, çalışmaman beni üzüyor. Hem e, ben dili oluyor hem de empatiye yakın bir cümle olabilir. Ve empatide üzgün olan birine dersten zayıf aldığın için üzgünsün demek bir örnek olabilir.
Tabii faydalarına bakalım empatinin. İnsanların birbirini anlamasını kolaylaştırıyor. İnsanlar arası birlik ve beraberlik duygularını artırıyor. İletişim kurma isteğini artırıyor. İletişimi de olumlu etkiliyor tabii ki. Beden dillerinin kullanılması da hani iletişimin çok güçlü olduğunu söylüyordu. Burada beden dilleri derken istem dışı olarak el kol hareketleri veya jest, mimikler hepsi birer beden dilidir. Parmaklarla işaret edilmesi veya yüzde şaşırma ifadesi oluşması işaret dilinin kullanılmasına örnek. E tabi beden dilinin etkilerine de baktığımız zaman bazı durumlarda beden dili ifadelerimizi sözlü olarak anlatmakta daha etkili olabilmekte. Yine beden dili, jest ve mimikler duyguların etkili bir biçimde kullanılmasını sağlıyor. Kullanım şekline göre iletişimi olumlu veya olumsuz şekilde de etkileyebiliyor. Göz teması kurulması, yine etkileşim sırasında muhatabın gözüne bakılması, ders anlatırken öğretmenin gözlerine bakarak ders dinlenmesi, yine iletişim kurulan kişiye değer verildiğini gösteriyor. İletişimin sağlıklı olmasını sağlıyor ve iletişimi de çok olumlu yönde etkiliyor. Ama iletişim bir de e, olumlu etkileyen faktörlerden yine ön yargılı olunması, olumsuz bir durum. Bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak belli şartlar, olay ve görüntülere dayanarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz yargı, peşin yargı, yine peşin hüküm, peşin fikir. Bunlar da olumsuz bir durum. Başka milletlerden insanların mesela kendilerine zarar verilebileceği düşüncesi. Bu yine olumsuz bir faktör. Yine ön yargının zararlarına baktığımız zaman hata yapılmasına veya zarar görülmesine neden olur. İletişimi de tabii ki olumsuz etkiliyor, etkilemek. Sen dilini kullanması, e tabii ben dilinden bahsettik. Bir de sen diline bakalım. Sen dili duygu ve düşüncelerimizin doğrudan karşıdaki kişiye yani ikinci tekil şahsa yönelik olarak ifade edilmesi. Örnek, evine geç gelen birisi için neredesin sen? Bu saatte kadar neredeydin gibi ifadeler kullanılması tamamen sen dili. Oysa burada ben dili olsa e, çok geç kaldın, o da beni telaşlandırdı demek direkt ne olacaktı? Ben dili ve kişide asıl e, suçlu duygusu oluşturacaktı belki. Kişiyi utandıracaktı. Ama burada direkt sen dili konuştuğun zaman ön yargılar da işin içine giriyor ve karşıdakini daha olumsuz da etkileyebiliyor.
Çünkü tamamen kişiye, kişiyi suçlamaya yönelik. Karşıdaki de tamamen savunmaya geçiyor. Ve iletişim kurma isteğini azaltıyor. İletişimi de olumsuz yönde etkilemekte. Kitle iletişim araçlarının insanlar arası etkileşimdeki rolü. Tabii kitle iletişim araçları pek çok aracımız var. Kısa süre içinde birçok insana haber ulaştırabilen haberleşme araçlarına biz kitle iletişim araçları diyoruz. Bunlar gazete, dergi, radyo, televizyon, internet hepsi kitle iletişim araçları içinde. Ve tabii ki altı temel öğe iletişimi açıklamak için kullanıyoruz. Bir, kaynak yani gönderici. Alıcı yani hedef. İleti, vereceğimiz mesaj. Bağlam, oradaki ortam. Dönüt, geri bildirim. Kanal, araç demek. Kitle iletişim araçlarının olmazları, olmazsa olmazları. Ve insan ilişkileri, iletişim ve insan ilişkileri. Milli mücadele sırasında İtilaf Devletleri Anadolu'nun haberleşmesine el koymuştu. Bu süreçte de Mustafa Kemal önderliğinde mücadele hazırlığına başlayan Anadolu halkı gizli kurulmuş olan telgrafla ve mücadele taraftarları olan gazetelerle haberleşmişler. Demek ki ne yaparsan yap, insanlar bir çeşit birbirleriyle yine haberleşebilirler. Ve iletişimde özgürlük. Kitle iletişim araçları insanları bilgilendirilmesi ve bilinçlendirilmesinde çok önemlidir. Örneğin televizyon kanallarındaki eğitim ve belgesel içerikli programlar sayesinde insanlar bilgi edinir. Devletin vatandaşa dair beklentileri haber programlarıyla da iletilir. Fakat bazı durumlarda bu iletişim araçları halkı yanlış bilgilendirebilir ya da yanlış yönlendirebilir. Bu yanlış ve taraflı haber ve programların denetimini RTÜK, yani açılımı Radyo, Televizyon Üst Kurumu yapar ve mahkemeler aracılığıyla da bu kanallara gerekli yaptırımlar uygulanır. Tekzip nedir? Düzeltme ve cevap hakkı. Bir kişi ya da kurum hakkında basın kuruluşlarının yaptığı yalan ya da yanlış haberlerin mahkeme kararı ile kanıtlanması durumunda yazılan düzeltme yazısıdır. Aynı zamanda bu kuruluşa yayın durdurma ve ceza, para cezaları da veriliyor tekzipte. RTÜK, Radyo Televizyon Üst Kurulu doksan dört yılında kuruluyor. Türkiye'de radyo ve televizyonların yayınlarını denetleyen kurumdur RTÜK.
Yine anayasamızda yirminci maddede herkes özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahip. Özel hayatın ve aile hayatının gizliliği dokunulmazdır. Diğer taraftan kimsenin konutuna yani evine dokunulmaz. Herkes haberleşme hürriyetine sahip. Haberleşmenin gizliliği esas. Milli güvenlik, kamu düzeni, suç işlenmesinin önlenmesi, genel sağlık ve genel ahlakın korunması veya başkalarının ve özgürlüklerinin korunması sebeplerinden bir veya birkaçına bağlı olarak gecikmesinde sakınca bulunan hallerde de kanunla yetkili kılınmış mercin yazılı emri bulunmadıkça haberleşme engellenmez, engellenemez ve gizline dokunulamaz. Yine basın hürdür, yirmi sekizinci madde, sansür edilemez gibi basınla ilgili de pek çok hak bulunuyor burada baktığımız zaman. Gelelim basından tabii belli başlı konularımıza, yine Atatürk ve iletişime geçeceğiz ama bu kısımda bir iki işaretimiz var. Onlara bakalım. Mesela bütün aile resmini gösteren genel yayın kitlesi artı yedi yaş ve üzeri, yine on üç artı on üç yaş ve üzeri, on sekiz artı on sekiz yaş üzeri. Yine başka alttaki soldaki işaretimiz şiddet içerikli. Bir diğeri ortadaki alttaki yine e, cinsellik vesaire baktığımız zaman e, ona göre simgelere göre çocukların uzak durulması gereken durumlar veya ailece izlenebilecek programlar da rahatlıkla bilinebilir öncesinde. Tabii iletişim dedik. İletişimde de günümüzde de iletişim gayet iyi gelişmiş durumda. E-haberleşme var, e-ticaret var, e-devlet var. Yani günümüzün son teknolojisiyle e, iletişimin son sınırlarını, son e, en iyi durumlarını da yaşamaktayız zaten. Ve haberleşme iletişimden, tabii iletişim özgürlüğünden de biraz önce bahsetmiştik. Gelelim iletişim ve insan ilişkileri. İletişim ve insan ilişkilerinde anayasamızın basın özgürlüğü konusunda bazı durumlarda getirdiği sınırlamalar var. Devlete ait gizli bilgilerin açıklanması, genel ahlakın korunması ve suçların önlenmesi, Suç işlemeye, ayaklanma ve isyana teşvik eden haber ve yazıların yayınlanması. Devletin iç ve dış güvenliği, ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü tehdit eden haber ve yazıların yayınlanması. Bunlar tabii ki basın özgürlüğü konusunda bazı durumlarda ki sınırlandırmalardır. Yani tamam özgürlük var ama sınırsız özgürlük yok. Herkes duracağı yeri de bilmesi gerekiyor bazı durumlarda. Yine Atatürk ve iletişime bakalım. Tabii Anadolu Ajansı var. Atatürk'ün bize kazandırmış olduğu bir iletişimine. Milli mücadele yıllarında Mustafa Kemal'in isteğiyle kurulmuş olan basın organları halkın, halkın doğru bilgilendirmek ve bağımsızlık bilincini halka aşılamak için görev yapmış. Bakalım bunlar hangileriymiş? Mesela Atatürk'ün kurduğu kitle iletişim araçları. Hem gazeteleri vermiş ve basıldığı yerleri vermiş. El yazısıyla yazdığı dergi. İstanbul Harp Okulu. Ne zaman? bin dokuz yüz bir yılı. Minber. Ali Fe, yine Fethi Okyar ile yazmış. İstanbul bin dokuz yüz on sekiz. İrade-i Milliye. Millet İradesi. Sivas'ta bin dokuz yüz on dokuz. Hakimiyeti Milliye. bin dokuz yüz yirmi yılında Ankara. Anadolu Ajansı yine Ankara'da bin dokuz yüz yirmi. Anadolu Ajansı günümüzde bile hani aktif olarak kullanılıyor. Diğerleri tabii yine Atatürk zamanında e, görevlerini yapmış ve tabii şu anlık olmayanlar e, diyebiliriz. Sorulardan da bazı yerlere bakalım yine. Ee, özellikle bazı simgeler vardı. Onun üzerine çok hızlı geçmiştik. Onu da söyleyip dersimizi toparlayalım. Hı. Tabii o simgelere gelmeden önce bir bunlara bakalım. Bunlar nedir diye. Hani rahatlıkla da zaten e, bir kısmını biz biliyoruz. Daha böyle eski teknoloji belki. Ama günümüzde de çok modernleri var zaten. Radyo baktığımız zaman. E, gazete zaten günümüzde de yine e, severek pek çok insanın kullandığı basın yayın e, araçları. Televizyon eski model ne? Yine eski bir telgraf. Yani bir zamanların en önemli icatlarından bir tanesi. Yine eski tarz bir telefonumuz baktığımız zaman.
Geldik bu kısımda da telsiz ama şu an çok daha küçük telefonlarda yapılmış. Evet, söylediğimiz simgeler bunlardı. Günümüzde televizyonları açtığımız zaman karşımıza çıkacak zaten simgeler. İlk işaretimize baktığımız zaman şiddet ve korku içerir dediği zaman ona göre çocuklar hani izlesin mi, izlemesin mi e, belli tedbirler alınıyor. Yine ikincisine bakıyoruz. İçi boş bir e, dikdörtgen de diyebiliriz. Nedir bizim için? Olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar mevcut. Yine üçüncüsüne baktığımız zaman cinsellik. Dördüncüsü e tabii bir aile profili var. Genel izleyici kitlesi. Alt kısma geldiğimiz zaman yedi yaş ve üzeri için, on üç yaş ve üzeri için, on sekiz yaş ve üzeri için gibi biz işaretleri de görebiliyoruz burada. İşte bunlar da bizim için televizyonları veya basın yayın organlarını açtığımız zaman rahatlıkla da bunları görebiliyoruz. Evet, bu dersimizi de böylece tabii toparlamış olduk ama hızlıca biz birkaç şey daha söyleyecek olursak. Mesela med, hep böyle medyadan da bahsettik. Bir medyanın e, doğru ve yanlış haber vermesi. Medya ile ilgili de sorumluluklarına göre ve sorumluluklarını birkaç cümleyle söyleyip bitirelim. Medya neydi? Hani kitle iletişiminin önemli bir faktörü olan medyanın bazı görev ve sorumlulukları var. Doğru haber yapma ve halkı doğru bilgilendirmek. Tarafsız habercilik yapmak. İnsanların özel hayatlarına saygılı olacak şekilde yayın yapmak. Çocukların gelişimine uygun yayınlar yapmak. Yine RTÜK yayın kurallarına uymayan radyo ve televizyonların yayınlarının durdurulması ve benzeri medya yayınlarına sansür, yani yayın yasağı getirebiliyor. O da e, kurallara uyulmadığı zaman alınabilecek tedbirlerden bir tanesidir. E tabi e, iletişim özgürlüğü diyoruz, kitle iletişim araçları diyoruz. Ki, kitle iletişim özgürlüğü, düşünce, bilgi ve haberlerin iletişim araçları vasıtası ile serbestçe yayılabilmesini sağlıyor. İnsanlar düşüncelerini sözlü ve yazılı olarak ifade edebildikleri gibi aynı zamanda resim, müzik gibi sanatın çeşitli dallarını ifade etmek için de yine bunları kullanabilirler. Kitle iletişim araçları kullanırken dikkatli olunmalı. Özellikle sosyal medyada kullanılan resim ve kişisel bilgiler kötü niyetli kişilerin elinde zararlı hale gelebiliyor.
Genel ağ veya sosyal medyada kişisel bilgilerimizin kötü amaçlar için kullanılması durumunda veya herhangi bir harekete e, yine uğranıldığında savcılığa başvurarak suç duyurusunda bulunabilir veya kolluk kuvvetlerinden yardım istenebilir. İletişim hakları anayasa ile güvence altına alınmıştır. Onu da yine bilelim deyip dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.